Balkan Şampiyonası çok iyiydi. Yani bekliyorduk. Yani çok çalıştık. Gerçekten buraya kadar bir sürü idman yaptık. Ee, pandemi dönemi çok zordu. Bir sürü rakibim idman yapamazken yani elimizden geldiği sürece idmanları kesmedik. Gerekti evde yaptım yani. Ee, çok zordu ama e, yani güzel sonuçlandı. Uzun süre sonra tekrardan milli takıma girdim. Çok heyecanlıydım. İlk defa girmiş gibi oldum. Öyle. Yani çok mutlu oldum tekrardan. İnşallah daha güzel dereceler elde ederiz.
Evet. Aynı zamanda işte hem e, pandemi döneminde evde çalıştın, zaman zaman da Çakra Fitness'ta antrenmanlarına devam ettin. Ee, bu süreçte en büyük desteği sana kimler verdi ve gelecekle ilgili hedeflerin?
Ee, bu süreçte ailem, hocam, Çakra Fitness, kulübüm Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Ee, hedefler, tabii Balkan şampiyonu olduk. Seneye U yirmi üç büyüklere geçiyorum. Artık U yirmide yarışmayacağım. Ee, yaş kategorimden dolayı. Ee, o yüzden hedefler daha yüksek olmak zorunda. Çünkü artık U yirmideki kadar kolay olmayacak ki kolay değildi. O U yirmi üç büyüklerde daha zor olacak. Daha çok çalışmam gerekiyor. Yani zor olacak ama inşallah başarırız. Ee, tabii tekrardan büyüklerde Balkan şampiyonası, Balkan şampiyonu olmak isterim. Tabii ondan önce Türkiye şampiyonu olmam gerekir. Sonra Avrupa şampiyonası ve olimpiyatta yer almak çok istiyorum. Bu kadar.
Öncelikle Rumeysa tabii ki bu seviyeye gelinceye kadar ilkokuldan bu yana çok iyi idmanlar yaptı. Tabii ki ilk hocası Sibel Yılmaz dev başlattı. Ben arkasından devam ettirdim. Ee, daha önce de Balkan ikinciliği, Balkan üçüncülüğü vardı sporcumuzun. Şu anda da Balkan şampiyonluğuyla gençleri noktaladı. İnşallah bundan sonra da Avrupa Şampiyonası'na doğru, Dünya ve Olimpiyat Şampiyonası'na doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki çok iyi idmanlar yaptı. İdmanları seven bir sporcu. İnşallah daha yukarılarda göreceğiz bu sporcumuzu. Tabii ki Çakra Fitness sahibi Burak Bey'e de ayrıca teşekkür ediyoruz. Böyle bir salonu bizlere açtığı için. Tabii ki sporcu sadece idmanlarla, arazide veya işte stat, stadyumda yaptığı idmanlarla yetişmiyor. Aynı zamanda halter çalışmaları yapması gerekiyor. Ağır idmanlardan sonra toparlanma idmanları için, toparlanma çalışmaları için sauna ve hamam kullanması gerekiyor. Bize bu imkanları sağlayan Burak Bey'e ayrıca tekrar teşekkür ediyorum.